Merhaba arkadaşlar. Videoya başlamadan önce kanala abone olmayı unutmayın. Destekleriniz bizim için önemlidir. Ben yaptıklarımdan dolayı çok pişmanım. Ama hiçbir insan kötü doğmaz. İnsanı kötü olmaya zorlarlar. Ne yazık ki ben de o hataya düştüm ve bana kötülük yapanlardan intikam aldım. Her şeyi anlamanız için en baştan anlatmak istiyorum. Ben küçüklüğümden beri karşı komşumuzun kızı İrem'i seviyordum. Onunla hep oyun oynardık. Okula bile beraber gider gelirdik. Seneler böyle geçerken büyüdük. Artık aşkın ne olduğunu bilecek yaşa geldiğimde onun da beni sevdiğini görebiliyordum. Lise sondayken mezun olacağımız gün tüm cesaretimi toplayıp İrem'e onu sevdiğimi söyledim. Bunu duyunca çok sevindi. O da beni seviyormuş. İkimiz de üniversiteye hazırlanıyorduk. Sınav gününe yakın büyük babam vefat etti. Büyük babamın eski bir kitap dükkanı vardı. Boş zamanlarımın çoğunu onun yanına gider, kitap okur, sohbet ederdik. Onu çok severdim. O yüzden vefatı beni çok sarstı. Ben İrem'le aynı üniversiteyi kazanmak istiyordum. Gece gündüz çalışmama rağmen üniversiteyi kazanamadım. Ama İrem kazandı. Artık uzaklaşacaktık birbirimizden. Bu beni çok fazla üzdü. Bana çalış bir dahakine kazanırsın diye teselli ediyordu. Hem her gün konuşuruz, uzağında olduğumu düşündürmeyeceğim sana hiç dedi. İrem gittiğinde düşündüğümden de fazla üzüldüm. Tüm çocukluğumuz beraber geçmişti. Şimdi ise yapayalnız kalmış gibiydim. Kendimi biraz toparladıktan sonra bir daha şansımı deneyeceğime karar verdim. Babamdan büyük babamın kitap dükkanının anahtarını aldım. Sessiz sakin bir yer olduğundan orada derslerime çalışıyordum. Birkaç ay böyle geçti. Bu arada İrem'le her gün konuşuyorduk. Her şeyi bırakıp onun yanına gitmemek için zor bela dayanıyordum. Ama kendimi aşırı derslere vermiştim. Yine o günlerden biriydi. 6 saat ders çalıştıktan sonra çok yoruldum. O yüzden biraz mola vermek kararı almıştım. Biraz oturduktan sonra kitapların arasına daldım. Büyük babam dükkanı ikiye bölmüştü. Ortalık karman çorman olmasın diye aynı olan kitapların çoğunu depo olarak kullandığı yere koyardı.
Deponun kapısına geldim. Eski ahşap kapıydı. Anahtarlıkta olan anahtarı teker teker deneyerek kapıyı açmayı başardım. Burada ortalık biraz karışıktı. Hasar alan, kullanılacak halde olmayan veya çok eski kitaplar duvarın bir köşesinde tepe olmuşlardı. Direkt o kitaplara yöneldim. Aralarında ilgimi çeken kitaplar vardı. O yüzden inceleyebildiğim kadarını inceleyecektim. Kitapları karıştırırken isminden dolayı dikkatimi çeken kitabı elime aldım. Kitap çok eskiydi. Üzerinde büyü ile ilgili olduğunu belirten ismi vardı. Kitabı karıştırdım. İçinde garip simgeler vardı. Mesela bir daire vardı. Daireyi 7 eşit parçaya bölen çizgiler, her çizgi farklı renkte ve üzerinde farklı yazılar vardı. Bunların ne anlama geldiğini bilmediğim için tekrar kitapları karıştırmaya başladım. Kitapların en altında demin bulduğum kitabın neredeyse aynısını buldum. Onu aldım. İçini karıştırdığımda ne olduğunu öğrenmem çok sürmemişti. Bu kitap demin bulduğum kitabın mealiydi. Yani size anlattığım daire vardı ya, işte onun aslında nasıl yapılması gerektiğini anlatıyordu. Renkler günleri işaret ediyor. Mesela size üstü kapalı anlatıyorum. Her renk bir günü temsil ediyor. Yani büyüyü yaparken sırayla 7 şerli gecede gerekenlerin yapılması gerekiyor. Umarım anlamışsınızdır. Her neyse, ben bu kitapları aldım. Eve götürmeyeceğime göre dükkanda sakladım. Zaten kapalıydı. Sadece ben girerdim buraya. Ama yine de işimi şansa bırakmayıp iyice sakladım. Eve gittim. Her gün olduğu gibi İrem'le konuştuk. Bana üniversitenin ne kadar güzel bir yer olduğundan bahsedip duruyordu. O öve öve konuşurken ben daha da azimle çalışıyordum. İşte böyle aylar geçti. Artık İrem bana haftada bir kere yazıyordu. Çok yoğun olduğunu, o yazmadan yazmamamı söyleyip duruyordu. Sınava çok az zaman kalmıştı. Vakit buldukça bulduğum büyü kitaplarını inceliyordum. Artık onların gerçek büyü kitapları olduklarına emin olmuştum. Öyle korkunç büyüler vardı ki içinde duysanız ürperirsiniz. Bir ara onları yakmak, kurtulmak istesem de zaten kullanmıyorum, sadece okuyorum diyerek şeytana uyuyordum. İşte zaman geçti, sınav falan derken üniversiteyi kazandım. İrem artık ayda bir kere yazıyor ya da yazmıyordu. Ben aradığımda da cevap vermiyordu. Ben de işi vardır, meşguldür diye fazla rahatsız etmemeye çalışıyordum. Uzun zamandır konuşmadığımızdan dolayı üniversiteyi kazandığımı bile bilmiyordu. Her neyse, fazla uzatmadan yurda falan kaydımı yaptım. Üniversiteye başladım. İrem'i hala görememiştim. Hattını değiştirdiğinden dolayı ulaşamıyordum. Sadece aynı üniversitede olduğumuzu biliyordum.
Bir gün öğle saatleriydi. Kahvemi alıp üniversitenin bahçesine çıktım. Ve orada gördüklerim nefesimi kesti adeta. İrem bir erkekle sarmaş dolmaş oturmuştu. Yanlarına gittim. İrem beni görünce çok şaşırmıştı. Samet, ne işin var burada dedi. Burada okuyorum dedim. Yanındaki adam, siz nereden tanışıyorsunuz? Bu arada ben Cem, İrem'in erkek arkadaşıyım dedi. Beynimden vurulmuşa dönmüştüm. Erkek arkadaşım. İrem yüzüme bakamıyordu. Cem'e, İrem'le yalnız konuşmak istiyorum, müsaade eder misin dedim. Cem şaşkınca bakıyordu. İrem'e bir sorun mu var dercesine bakıyordu. İrem de Cem'e sen git birazdan gelirim dedi. Cem fazla uzatmadan uzaklaştı yanımızdan. İstemsizce sesimi biraz yükselterek bu yüzden mi hattını değiştirdin? Beni hiç aramadın. Çağrılarımı, mesajlarımı cevapsız koydun. İrem o klişe sözleri kullanarak üzgünüm, böyle olmasını istemezdim. Umarım karşına daha iyileri çıkar dedi. Bu yaşıma kadar böyle sinirlendiğimi hatırlamıyorum. Bunu bana nasıl yaparsın? İrem, bunu bana neden yaptın? İnsan gibi ilk baştan söyleyemez miydin? Ben sırf senin yakınında olmak, bu üniversiteyi kazanmak için gecemi gündüzüme kattım. Ama senin yaptığına bak. Yanlışını kabul edip özür dileyeceğine beni ilgilendirmez dedi. Başımdan aşağıya kaynar su dökülmüştü sanki. Tamam ama sen var ya bu yaptıklarından öyle bir pişman olacaksın ki gelip ayaklarıma kapanacaksın deyip oradan ayrıldım. Oradan ayrılınca ilk işim eve bilet almak oldu. Annem beni kapıda görünce çok şaşırdı. Hayırdır, ne oldu oğlum? Ne yapıyorsun burada dedi. Hiç anne ya, bazı önemli kitaplarımı unutmuşum. Onları almaya geldim dedi. Oğlum o kadar yol geleceğine söyleseydin biz gönderirdik ya dedi. Arkadaşımın bu taraflarda işi vardı. Ben de onunla geldim. Acelem var anne. Büyük babamın kitap dükkanının anahtarlarını versene. Annemden anahtarları alıp vedalaşarak dükkana gittim. Büyü kitaplarını orada saklamıştım. Ne de olsa kimse oraya girmezdi. Büyük babamın hatırası olarak kalıyordu. Kitapları alarak tekrar geri döndüm. Yurda vardığımda saat 12 olmuştu. Saat 10'dan sonra kimseyi almadıkları için dışarıda kalmıştım. Kendi kendime kızıyordum. Gidip bir camide sabahladım. Sabah olunca hemen yurda gittim. Duş alıp üstümü değiştirdikten sonra okula gittim. Kitapları çok fazla incelediğimden olmalı ki bana nelerin gerektiğini biliyordum. İlk işim İrem ve Cem'den bir eşya ya da saç gibi bir şey bulmaktı. Onları elde etmek pek de zor olmadı. Benim grubumdan Ercan diye bir çocuğa 100 TL vermem olayı çözdü. Bana ikisinden de bir saç teli getirmeyi başarmıştı. Onların olduklarından emin misin dediğimde bana benim kuzenim onların arkadaşı. Onların arasına girdim. Çaktırmadan ikisinden de aldım saçları dedi. Sevinmiştim. Bu kadar kolay olacağını tahmin etmemiştim. Onların hayatlarını karartmayı kafama koymuştum. Ne yazık ki tamamen şeytanın kölesi olmuştum.
Heyecandan zaman geçmiyordu. Günün sonunda hemen yurda gittim. Hemen büyü yapımına başladım. İlk yaptığım büyü ayrılmaları için kaşık büyüsüydü. İki kaşığı ters şekilde bağlayıp gerekli ritüelden sonra bir mezara gömdüm. Ondan sonra İrem'i kendime aşık etmek için bağlama büyüsü yaptım. 2 hafta kadar sonra büyülerim tutmuştu. İrem Cem'den ayrılmıştı ve arkadaşlarımdan beni haber aldığını duydum. Büyülerimin işe yaradığını gördükçe keyifleniyordum. Sonra İrem'in en yakın arkadaşı hem de ev arkadaşı olan Sude'yi kendime aşık ettim. Sık sık Sude'nin evine gidiyordum. En son İrem Sude ile büyük kavgaya tutuştular. Sude İrem'in yanından ayrılmıştı. İstediğim olunca, yani İrem tek başına kalınca Sude'yi kendimden soğuttum. Ve sonra en çok pişmanlık çektiğim büyüyü yaptım. Sabun büyüsü. Sabun büyüsü en kötü büyülerden biridir. Yani ölüm büyüsü. Bir sabuna belirli şerli günlerde gerekli sözcükler söyleyerek iğneler batırılıyor. Eğer direkt ölmesini istersen mezara, yavaş yavaş eriyerek ölmesini istiyorsan kuyuya atılır. Sabun suda eridikçe büyü yapılan insan da yavaş yavaş eriyerek ölür. Size büyü hakkında aklınızda fikir oluşsun diye yazdım. Çok uzun süren bir süreç. Asla kimsenin böyle bir şey yapmasını tavsiye etmem. Size ne yapmış olursa olsun. İrem benim Sude'den ayrıldığımı görünce gelip benimle konuştu. Seni seviyorum falan. İşte tam olarak o zaman yaptıklarımın ne kadar yanlış olduğunu fark ettim. Ama İrem beni sevdiğini hür iradesiyle söylemiyordu. Büyünün etkisinde olduğu için söylüyordu ama öfkem gözümü kör etmişti. İrem'le çıkmaya başladım. Aynı eve taşındık. Aynı eve taşınmakta maksadım onun nasıl eriyerek öldüğünü görmek istememden dolayıydı. İrem gerçekten de gözümün önünde eriyordu. Geceleri uyuyamıyor, uyuduğunda çığlıklarla uyanmaları bana sadistçe zevk veriyordu. Gitgide olaylar ipini kaçırdı. Onlar artık beni de rahatsız etmeye başladılar. Gitgide anlıyordum artık. Ben onların kuklası olmuştum. Bazen saatlerce ne yaptığımı, neler olduğunu hatırlamıyordum. Olayları artık ben kontrol edemiyordum. Bir gün gözlerimi açtığımda evin salonunda oturmuştum. Buraya nasıl geldiğimi hatırlamıyordum. Öğlen saatleriydi ve evin her tarafının kan olduğunu görünce çok korkmuştum. Benim de üzerim, ellerim, yüzüm kanlıydı. Ayağa kalktım hemen ve arkamı dönünce gördüklerim her şeyin pişmanlığını, ne kadar kötü biri olduğumu anladım. Ama çok geçti, hem de çok. İrem parçalanmış şekilde elleri, kolları, ayakları, kafası, her tarafı farklı yerlerdeydi.
O an anladım bunların sorumlusunun ben olduğumu. Saatlerce İrem'in başında ağladım. Ve sinirimden hemen gidip sakladığım yerden o lanet kitapları aldım. Lavaboya götürerek yaktım. Kendimi biraz daha toparladıktan sonra polisi arayıp kendimi ihbar ettim. 10-15 dakika sonra polisler geldi. Onlar bile gördüklerine inanamıyordu. Beni karakola götürdüler. İfademde her şeyi anlattım ama İrem'i nasıl öldürdüğümü hatırlamadığımı söyledim. Ama büyük ve tek ihtimalle ben öldürdüm dedim. Otopsi sonuçlarından sonra onu benim öldürdüğüm kesinlik kazandı. Cem de evinde ölü bulunmuştu. Okuldaki çocukların ifadelerinden Cem'in ölümü de üzerime kalmıştı. Ben onlara ölüm büyüsü yapmıştım ama olaylar istediğim gibi gitmemişti. Olaylar benim kontrolümden çıktı. Aslında büyüleri hiç hür irademle yapmadım. Ben ta kitabı ilk bulduğum zamanlardan beri onların kuklası olmuşum. O gün hakkında hiçbir şey hatırlamasam da her gece rüyalarımda görüyorum İrem'i nasıl öldürdüğümü. Bunu bana onlar yapıyor. İntikam diye girdiğim saçma sapan işlerden sonra başımdan bunlar geçti. Benim umurumda değil beni rahatsız etmeleri falan veya cezaevinde olmam. Benim umurumda olan şey İrem'i ve Cem'i öldürmüş olmam ve bunun hesabını asla verememem. Her gün tövbeler ediyorum günahlarımın bağışlanması için. Tövbe etmesem belki çoktan kıymıştım canıma. Ama artık dayanacağımı sanmıyorum. Benim hayat hikayemi çok kişi sordu. Hiç kimseye söylemedim olayın iç yüzünü. En son her şeyi ayrıntısıyla yazıp bugüne kadar yapmadığım şeyi yapacağım. Allah günahlarımı affetsin. Cezaevinde kendini asarak intihar eden CM'nin cebinde bulunan son mektubu. Hikayenin sonuna geldik. Sizlerin de başınızdan geçen veya bir başkasından duyduğunuz paranormal, ilginç olaylar varsa açıklama kısmında bulunan Instagram veya mail adresimiz üzerinden bizlere ulaştırabilirsiniz.